Selamun aleyküm. Cümleten selamun aleyküm gençler. Yepyeni bir Valorant videosuna hepiniz hoş geldiniz. Nereye gidelim? Okey. İki arkadan önden gidelim. Ana beni oyundan attı. Ana beni oyundan attı yine. Ya başlayacağım ya. Girene kadar fıstık yiyeyim. Beni oyundan attı. Ne oldu, neredeyim? Takımım nerede öldü? Korkuyorum. Tek başımayım. Bana tecavüz edecekler. Ah! Gençler siz az önce hepiniz ölmeyi nasıl becerdiniz ya? Alıyoruz beyli. Hadi bakalım ilk elin günü olmaz. Yalnız kör almadım, haberiniz olsun. Yani kör almadım.
A'da düşman görüldü.
Dikkat.
Spike A'da düştü.
Biriniz arkaya baksın. Hadi alalım artık şu eli ya. Hadi aldık bunu. Girin hadi hadi.
Gözlere dikkat. Yük kalmadı. Yük kalmadı.
Onun 87.
40 vurdum Yovi. Bakın benim bir taktiğim var gençler. Hep birlikte arkadan gideceğimize A'ya 3 önden 2 arkadan gidelim. Bak siz ikiniz gidin oradan kankalar. Sage kanka biz girdikten sonra burayı kapatır mısın? Gel Kayo. Kayo'cum gel gel. Gel küsme gel. Gel küsme. İlk biz shift'e girelim Sage. Shift.
Ultim hazır.
Arkadan beni nasıl vuruyor acaba?
Sage can. Can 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 can. Sage can.
Öldüm öldüm.
Oğlum sen nerede öldün? Seni kim öldürdü?
Arkandayım, öldürdüm yani. Ay, öldürdü beni. Ben de anlamadım.
Hadi biraz hareket.
Girin. Girin duvar çektim duvar çektim. Girin sayda.
Hop yukarı.
Bir kişi benim arkadaki cesedi korusun.
Sıradaki gelsin.
Yoru gelecek, Yoru gelecek. Nereye gelecek bu? Yoru bir yerlerde. Sen benim orada olduğumu nereden biliyordun ya?
Ulti açıp geçti ya yanından.
Ha, Reyna abi bana bir vandal atar mısın?
Spike aldı, AFK bu.
Hayda. Ben bunu aim'le öldürsem mi acaba? Neyse o zaman şey yapacağız. Yapacak bir şey yok. Tüm takımı öldürmek zorundayız.
Kırın geç.
A mı gidiyoruz? Kör atacağım bekle.
Gözlere dikkat.
Aldım aldım onu.
Yakar.
Kendimi kaybettim.
Öldün çek.
Hamamdan gelecek. İyi tamam gelin.
Ha, tamam.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Gelin gelin onu alın. Sage dikkat. Helal. Alıyoruz Spike'ı.
Burası.
Sage al, A B'ye gidelim. Viper gel sen de kanka. Sage B oynayalım. B oynayalım.
Bir düşman kaldı.
Gel B temiz. Helal olsun. Şu Kayo'yu reportlayın, bir de şu Spike hemen alın. Bence o salan W'su açık ve öyle kalmış.
Öyle zaten. Ceza yememek için.
Giriyorum ben tepeden. Allah.
Gözlere dikkat.
Odin çekmiş.
Tamam hiç sıkıntı yok.
Yukarı.
Pusun agalar şimdi. Şimdi pusma vakti.
Şu tarafa.
Cypher ben o taraflara bakıyorum kanka. Geliyor. Çok korkutucu. Göstermeyin.
Dikkat. Yakar.
Ayakta kalan son oyun.
Yük kalmadı.
Patladı deyin. Patladı deyin. Odin'i al bir yerine sok. Ya Kayo Allah senin var ya bak kahretmesin seni ya. Emi ya. Aydınlıyım kanka. Eyvallah kanka.
A'da düşman görüldü.
Bekle bekle ben sana ne yapacağım biliyorum şimdi. Odin çekmiş. Ölmeyin takım arkadaşlar. Ya Odin'i al bir yerine sok ya. Emi Odin'i al bir yerine sok ya.
Kaç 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 kaç.
Senin nesin?
Helal Reyna be.
Böyle bir şey.
Tamam siz ikiniz oradan girin, biz ikimiz buradan girelim. Sage kanka duvar çekmeyi unutma. Kayo Kayo senin ben. Anam Yoru geliyor. Yoru geliyor. Yoru geliyor. Yoru ultisini açtı. Hissettim onu.
Burada.
Geldim kanka deste.
Duvarın arkasında.
Sen buraya hadi kanka kurun artık gelin.
Şu açık bir yere kurda.
Hop yukarı.
Hiç göstermeyin. Hiç göstermeyin. Geliyorlar. Geliyorlar.
Ya.
Geliyorlar.
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu. Öldü.
Çözdüm ben. Çözdüm ben.
Tam sakin.
Bir düşman kaldı. Ultim hazır.
Ananı avradına. Reyna şov yapıyor. Kaç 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 kaç. Oy, al opi opi opi.
OP alır mısın?
Yemin ederim kalbimi götümde hissettim.
Reyna titredi ya.
Yüzüme ve yanında ol.
Ben altıma yaptım. Reyna kanka Smurf olduğunu biliyoruz ama yani şimdi. Eyvallah da iyi oynuyorsun da yani. Yani Smurf olduğunu da biliyoruz. Hadi A'ya sokayım sizi, ultim var. Ultim var. A'ya sokacağım sizi, gelin.
Yine spike almış.
Spike nerede? Ananı avradınız. Neyse onu öldürürler, sıkıntı olmaz.
Biraz hareket.
Mermi bitti, mermi bitti.
Başlı.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Allah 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 Allah. Hadi Spike'a gidelim şimdi.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Anam yolu geliyor gele. Aha aha Neon orada. Aldık bu arada. Aha. Bir daha konum ortaya çıktı. Helal be.
Sen bir kayasın. Bense bir dağ.
Ya Kayo senin ben var ya.
Doldur.
Tam ona ihtiyacımız yok zaten.
Hadi be. Ya, tabi abi Reyna gibi bir üst düzey bir oyuncumuz var yani. Hadi girdik girdik aldık.
Odin.
Gözlere dikkat. Şifacıları gitti.
120.
Hadi A girelim A, bekle bekle. Bekle Cypher abi. Seni sokacağız oraya, bekle. Bekle bizi bekle. Hiç gösterme kendini. Bir kör atacağım.
Yük kalmadı.
A körüm yok.
Hop yukarı. Sıradaki gelsin.
Açar kur senin fena. Aa Yoru geliyor. Yoru geliyor. Yoru geldi. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Duymadınız mı?
Çok korkuyorum. Anne. Gösterme be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. Reyna abim Allah.
Bir düşman kaldı.
Nesin sen ya? Aşk adam falan mı? Kaç kaç kaç, çözemez o. Kaç abi kaç kaç kaç. Ya OP'yi düşünme.
Tek tabanca.
Hadi bir B'ye girek. Hepimiz B önden girek şöyle bir. Ya Kayo senin ben var ya bak. Hala bak mal mal hareketler. Ananı
Dolduruyorum. Gözlere dikkat.
Ananı sik.
<laughs> Sanki biliyorlardı buraya geleceğimizi.
Helal olsun Wings abla. Hadi hadi A'ya girek, A'ya A'ya. Abi şimdi biz diyelim kazandık, tamam mı? Bu Kayo'da XP gidecek mi?
Evet.
İşte bu neyse bir şey söylemek istemiyorum.
FKK bize para da gelirdi fazladan.
Öyle. Neyse şikayet edelim de 4 kişi anasının takkasını görsün.
Ettim ben.
Hadi hadi A girdik aldık.
<gasps> 3 kişi.
Ödüm koptu.
Gözlere dikkat.
Benim
Ya havle. Olsun olsun, nazar boncuğu. Hadi bakalım. Şimdi nanayı yedik. Aa Kayo. Ha, oynamıyorum. Ya bir kişi B'ye gelirse çok hiç fena olmaz sanki. Bir kişi ama yani. Hani yalnız başıma beni burada paramparça ederler takım. Wings abla. Wings. Wings.
Wings <laughs> geldi.
Hadi.
Abla sen öne bak. Ben arkadayım.
Boş.
Burası da boş. A var mı?
Yoru'nun TP'si burada ama.
Aha.
Hep sağ.
Aha. Hepsi mi kanka?
Aynen kanka hepsi.
Hey, geliyor. Oha, 30 kişi gördüm bir anda.
Yakar.
Spike yerleştirildi.
Pardon.
Anam. Ya niye kafayı gitmiyor? Ya var ya bak, ana bacı sövmemek için zor tutuyorum ya.
Hadi bir kez evet haklısın.
Kanka öyle bir küfredeceğim ki bak cehennem garantilik olacak. Bak cehennem garantilik olacak. Neyse şu Odin'leri bir çekelim de.
Işık şovuyla aklınızı alayım mı?
Wings abla da AFK. Haydi bakalım. İyi geldi. Yemin olsun bilgisayar kırardım.
Çanak geliyorlar. Evet.
Ananı avradını. Geliyoruz geliyoruz.
Kapattım da bakayım kıracaklar mı?
Kırıyorlar mı?
Şurası da var, şurası da var.
Geliyorlar. Aa Reyna. Aa. Anam tepede tepede tepede.
Yük kalmadı.
Silahım yok. <laughs>
Canını sıkma abla. Sen ondan daha iyi bir seyis.
Burada serbest değil mi?
Ben yeminimi bozuyorum. Ares'imi alıyorum. Ah aynen abi. Odin, Ares. Sen de al abi. Sen de Cypher abi. Sen de al. Kayo. Kayo. Beni duyuyorsan tamam mı? Senin vücudunda bulunan tüm demirleri Abi ne yapayım ya? Oğlum B'ye kim bakıyor? B B B B B B B B.
Yakar.
Geldik.
B B. Girecekler girecekler. Girdiler ananı avradına. Hayda. Anam. 142.
Spike B'de düştü.
Aldınız bu arada. Kanka sağda. Oradan çıkacak.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Helal be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nerede olduğunu biliyorsun. Soldan gelecek.
Hadi.
Ah! Bu be.
Ah. <laughs>
Bu be. Ne oldu lan?
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Helal olsun. Aynen. Oy. Sage ablam soktu çıkamıyor.
Çanak.
Sıradaki gelsin.
Aa, aa.
Ya Reyna abi koş. Allah.
131 Sage.
Tim hazır.
Canı çok az.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Sessiz.
Spike yerleştirildi.
Hadi biraz hareket.
Ya bu mermiler nereye gidiyor ya?
Gözlere dikkat.
Anam o da attı köp.
Çıkar kafana. Çıkar kafana.
Bir düşman kaldı.
Ah, kızdım ama.
Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Euzubillahimineşşeytanirracim. Çözdük değil mi? Çözdük çözdük. Sage abla istiyor mu Odin'le?
Evet.
Al sen bu Odin'i al. A'yı tek tut. Hadi bakalım.
Tamam.
Değil mi yani takım yani? Madem Odin'i alıyor.
Çanak.
Hayda. Geldik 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 geldik.
Bir dakika ses yok.
E abla neden çanak dedi? Aa geliyor.
Çanakta ses vardı.
Geliyor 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 geliyor.
Gözlere dikkat.
Götüm. Uf götüme yedim.
Dikkat. Hop yukarı.
A'da birden fazla düşman.
Helal be ablam be.
Son sayı.
Vallahi hiç bana bir şey alan yok ha. Herkes birbirinde bir şeyler oluyor. Ya var ya Kayo oğlum o sana gelen XP'ler haram zıkkım olsun inşallah. İnşallah afiyette karşılaşırız seninle. İnşallah.
Hiç kill almadı ya çok gitmez. B'ye gelecekler herhalde.
Oo be.
Evet. Odin çekmiş.
Kalbimde hissettim o kurşunu kalbimde.
Özenti.
Oy. Ablam lafı çaktı. Üstten geliyor.
Lan neredeydi?
Spike yerleştirildi.
Hadi Reyna.
Kanka kaç.
Bir düşman kaldı.
Adios.
Aldı ya.
Kaç.
Çöz.
Kaç. Kaç. Ya şu Kayo'yu öldürsenize benim için bir şey yapın ona ya.
Beyler ben geldim. Ne haber?
Gelmeseydin.
Silah atsana gelmişken.
Gelmeseydin kardeşim.
Kazandırmaya geldim ya. Baktım siz kazanamıyorsunuz. Sabahtan beri izliyorum.
Allah Allah. He?
Sen de biz.
Hakikaten yani ya. Vallahi ya kanka 2 saattir götümüzü yırtıyoruz burada ya. A B bu arada, B bu arada.
114. <laughs> Oğlum siz nasıl...
B bu arada.
Kanka bu duruma nasıl getirdiniz siz ya?
Sıradaki gelsin.
Kaybetmemişsiniz. Olmadı böyle.
Özür dileriz abicim. Çok özür dileriz. Hakkını helal et. Çok özür dileriz.
Yani ben haksız bir win almak istemiyorum.
Yok yok özür dilerim yani. Ben özür dilerim. Kendi adıma ben özür dilerim. Biz karaktersiziz. Tamam mı? Sen doğru bir insansın.
Bence Reyna özür dilesin kanka.
Spike
O kazandırmış.
Yok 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 eyvallah.
yerleştirildi.
Yok.
Uğurlar olsun.
Çattık yemin ederim çattık ya.
Belliydi ya.
Sage at bakayım borcunu.
Yürü git lan.
Yürü git lan mı? Belanı gel buraya.
Evet arkadaşlar. Bir taciz var.
Ha, o mesele. Ne, kardeşi misin? Sage bu senin neyin?
İlla tanıdığım olması gerekiyor.
Ya sus!
Sabahtan beridir küfür yok. Hadi ya. Parçala onu kızım hadi.
Nerede lan bunlar?
Bir düşman kaldı.
Hadi GG GG.
Savunucular kazandı.
Beleş win aldık.
Evet gençler maç bu kadardı. Gerçekten o Kayo denilen adama çok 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 gıcık oldum. Neyse yapacak bir şey yok. Dediğim gibi eğlendiyseniz benim için ne mutlu bana. Video için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.